Coin Akademi kanalına hoş geldiniz. Bugün Bitcoin üzerindeki bu fiyat hareketlerini inceleyeceğiz ve birazcık piyasa hakkında fikirlerimi belirteceğim. Öncelikle düşük işlem hacmine sahip olduğumuzu ve ani hareketler geldiğini lütfen aklınızdan çıkarmayın. Yani sert bir şekilde bu yukarı mum pek çok short işlem açan arkadaşı üzmüş olabilir. Dünkü videoda konuştuk, üstüne bahsettik. Yorumlar kısmından da elimden geldiği kadar destek olmaya çalıştım. 32.160 seviyelerine kadar yani birazcık geri çekilme olabileceğini söylemiştim. Bu benim beklediğim kadar bir geri çekilme gelmedi. Kelimenin tam anlamıyla söylemem gerekirse düzeltme olarak kastediyordum onu. Bu kadar sert yukarı çıkışın bir düzeltmesi geleceği aşikardı. Tondemarklarımız bağırıyor. Bitcoin'de özellikle 4 saatlik periyotta. Tondemark sürekli bizlere sat sinyali, sat sinyali veriyor. Bu düzeltmeyi hala bekliyoruz. Buradan 33.996 seviyesinde hızlı bir kırılım gelirse tekrardan yukarı yönde devam edebilir. Yani aynı şuradaki gibi sert bir şekilde devam edebilir. Fakat buradaki 33.996 civarının kırılımı, yani 34.000 diyelim. 34.000'in kırılımı gelmezse burada 3 tür direnci takılıyor. Buradan tekrardan destek lokasyonlarına 32.100'ler 200'ler civarlarına bu kısımlara tekrardan bir gerileme, en azından düzeltme hareketinden benim beklediğim bu. Bu sıkıntı panik yaratmasın. Böyle bir düzeltmelerle ilerlemek hem yükselen trendi sağlıklı bir şekilde oluşturmamızı hem de alım fırsatları oluyor bizler için. O yüzden önemli bir konu. Lütfen buna dikkat edin. Günlük periyotta değinmek istediğim bir konu var. Hemen ona geçelim. Bollinger Bandı'na baktığımız zaman günlükte sonunda 50 günlük sert bir mumla, şunları temizleyelim. Sert bir mumla 50 günlük pardon 20 günlük hareketli ortalamanın üzerine kırdık. Yani Bollinger orta bandının üzerine kırdık. Bunun bir retesti gelebilir. Olası bir düşüş bu seviyelere kadar, yani 32.700'lere kadar aslında bakarsanız bugün gün saatleri içerisinde bu buraya çarpabilir. Çünkü Bitcoin bunu çok sık yapıyor. Daha önceki hareketlerinden sürekli biliyoruz. Genellikle kırdığı zaman bu Bollinger orta bandını test ediyor. Şöyle iğneler şeklinde oluyor çoğunlukla. Buna dikkat edelim. İğne şeklinde 32.700 civarlarında bir iğne gelebilir ilerleyen saatlerde. Bugün bir geri çekilme bekliyorum ben şahsen. Dediğim gibi aniden bir mum gelirse, şu anda işlemsiz, işlem hacminin düşük olduğu bir piyasada olduğumuz için ani bir mum gelebilir. Onu tahmin edemem. Yani burada az önce şu gece gelen mumda da saatlikte RSI uyumsuzlukları vardı, negatif yönlü. Yani her şey aşağı yönlü gösteriyordu. Bir kısım geri çekileceğimizi gösteriyordu. Fakat öyle bir şey olmadı. Gece birden bir pump dalgası geldi ve yukarı yönlü hareket ettirdiler. Buradaki orta bandın üzerine retest eğer başarılı bir şekilde geçerse, yani 32.700'lere kadar gerileyip bir buradan düzeltmesini yapıp tekrardan yukarı kaldırırsa kendini 35.000 seviyeleri o zaman masaya gelir ve düşünebiliriz. Bollinger Bandı'nın üstüne epey süredir bu arada atamıyoruz kendimizi. Bu da güzel bir haber bizler için. Fakat dediğim gibi sağlıklı olması için bunun kapanışlar gelmesi lazım. En azından bir tane daha Bollinger üstü kapanış görmemiz lazım. Şuradaki gibi senaryo olmasın. Şuralarda sürekli red yediğini görüyorsunuz. Burada tek mum attık. Biz şu anki mumu da bugün gün saatleri içerisinde 32.704'ün üstüne kapattığımız sürece yükseliş devam eder diye düşünüyorum. Bitcoin için şimdilik söyleyeceklerim bunlar. Hemen ufak bir noktaya da değineyim unutmadan. RSI seviyesi de 4 saatlikte artık tepe noktasına gelmiş durumda. Aşırı alım bölgesine girmiş durumda. Bu sebeple bu da düzeltme sinyallerini güçlendiriyor. Yani aşağı yönlü bir düzeltme olabilmesine böyle bir en azından sinyal olduğunu bizlere gösteriyor. 32.704 dediğim gibi bu kısma bir düzeltme gelebilir. Dikkatli olmak lazım. Ama ilerleyişimiz şu anda olumlu, yani güzel bir şekilde yukarı yönlü gidiyoruz. O yüzden korkulacak bir şey yok. Genel anlamda. Kısa vadede bir düzeltme bekliyorum dediğim gibi. Dominans seviyesine baktığımız zaman dominansta da çizdiğimiz bu trend nokta atışı şeklinde devam ediyor, işliyor arkadaşlar. Dominans seviyesinde bir tepki geleceğini söylemiştim sizlere. Bunun sebebi hem RSI'de dip seviyelere inmiş olmamız hem de trende artık çarpmamız. Bunun sebebi de yüksek ihtimalle buradan destek alarak tekrar kafasını yukarı yöneltecek diye bir şey söylemiştim dünkü videoda. Biraz daha ileriye gelebilir bu seviye. Yani şuradaki direnç seviyesine kadar 46-63'lere kadar dominans yukarı ilerleyebilir. Dominansın yukarı ilerlemesi yeni arkadaşlar için söyleyeyim. Altcoin'lerdeki para miktarının Bitcoin'e oranla daha fazla çıkması ya da Bitcoin'deki para miktarının altcoin'lere oranla daha fazla artması demek oluyor. Genellikle olumsuz bir senaryo olarak görüyoruz biz dominans seviyesini yukarı hareketini altcoin'ler için. Şimdi altcoin'lere geçelim. Bu arada yorumlar kısmına istediğiniz altcoin'leri bırakabilirsiniz. Her videoda elimden geldiği kadar rastgele şekilde incelemeye çalışıyorum. İki tane coin seçtim sizin söylediklerinizden. Onlara bakacağız beraber. Eğer çıkmadıysa üzülmeyin. Her hafta bir kere bütün böyle abonelerimizin istediği altcoin'leri incelediğimiz canlı yayınlarımız oluyor. En kötü orada olur. Bir sonraki videoda sizin altcoin'inizi seçmiş olabilirim. Baktıklarıma bir süre bakmayacağım. Onu da söyleyeyim. Mesela Neo'ya bir sonraki hafta belki 2-3 hafta sonra falan tekrar bakarız. Şimdi Neo'da biraz sanki yavaş ilerliyor değil mi? Burada bizim bir düşen trendimiz mevcutmuş. Bu düşen trendin kırılımı gelmiş ve kırılım şu anda RSI de yavaş yavaş kafasını kaldırmış ve aşırı satım bölgesine geliyor bu da tekrar. Bollinger bandında yukarı yönlü kestiğini görüyoruz. Tıpkı Bitcoin'de söylediklerimin pek çoğu da aslına bakarsanız Neo için geçerli. Çünkü Neo'ya biraz daha Bitcoin'le eşit hareket eden bir coin. Bundan ne demeye kastediyorum? Mesela AX bu NFT coinler gibi değil. Bakın AX'a nasıl bir mum atıyor yukarı yönlü. Fakat Neo'da böyle bir durum yok. Yani Neo Chiliz bugün biraz fazla attı kendini ama genellikle Chiliz'de EOS gibi falan coinler genellikle Bitcoin'in izlediği örüntüyü tekrardan izliyorlar. Bu da öyle bir coin diye düşünüyorum en azından şimdilik. Dediğim gibi bir düzeltme, Bitcoin'deki bir düzeltme bunu da etkileyecektir ve Bollinger ortalarına kadar 28.680'lere kadar bir geri çekim yaşanabilir. Bunun akabinde aslında trend şeklinde ilerliyoruz. Bir sıkıntı yok gibi gözüküyor. Şöyle bir trend çizgisi çekersek bu trend çizgisine çarparak tekrardan devam edebiliriz. Hatta böyle biraz genişten alırsak burada trend şeklinde çarptığımız ve tekrardan yukarı kaldırdığımız sürece herhangi bir sıkıntı yok. Dediğim gibi Bitcoin'de durumlar olumlu olduğu sürece altcoin'lerde de olumlu oluyor pek çoğunda. Dogecoin maalesef <laughs> hareket etmiyor. Ama yapacak bir şey yok onu da. Ethereum'a bakacağız arkadaşlar şimdi de. Ethereum çok sert bir şekilde yukarı attı kendini. Ethereum'da da benzer bir sene aslında buradan trend çekmek çok mantıklı değil. Çünkü trend için biz 3 tane dip arıyoruz. Üçüncü dip yok fakat en azından bir böyle yol göstermesi açısından çektim şu anda ben. 4 saatlikte RSI'de tepe seviyeleri geldiğimiz gözüküyor. Bu da bizlere 2012, 1993 civarlarında bir geri çekilme yaşanabileceğini açıkçası ben düşünüyorum. Fakat içimden bir ses de bu sanki buraya bir fitille 2174'ü bir fitille denemeden aşağı inmeyecek diyor içimden bir ses. Olmayabilir. Çünkü oraya tam olarak çarpmamış. Burada bir süre yatay seyrettiği için yani 8 Temmuz'dan 12 Temmuz'a 4 gün boyunca burada yatayda kaldığı için pek çok destek direnç, ufak tefek dirençler edinmiş. Burada biraz yatayda kalabilir yani aşağı veya yukarı yönlü kırması bir tık zor. Özellikle bugün gün saatleri içerisinde. Fakat dediğim gibi RSI artık tepelere gelmiş. Buradan bir düzeltme aşağı yönlü Bitcoin'deki gibi gelme potansiyeli var. Tam tutturmuşuz. Bollinger orta bandı 2012'lere tekabül ediyor. 2012'ye Bollinger orta bandına tekrar çarpıp desteğini alıp trend şeklinde ilerlemesi ilk bizim beklentimiz olur. Günlüğüne bakmak istiyorum. Evet, günlükte de aynı Bitcoin için söylediklerim geçerli. Bir tane daha en azından orta bandın 20 günlük hareketli ortalamanın üstünde bir gün kapanışı yakalarsak güzel olur bizler için. Test edilebilir burası. 2056, 2012 o civarlara geliyor hemen hemen. Yani 2040'lara geliyor. Burası bir test edilebilir bugün gün saatleri içerisinde. Şimdilik Ethereum'da da gözükenler bunlar. Videoyu beğendiyseniz beğenme butonuna tıklayarak ve yorum yaparak destek olabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.